Yanımızda. Kral, tebrik ediyorum. Gerçekten çok iyi performansımızı galibiyetle süsledik. Sen de bir golle katkıda bulundun. Nasıl bir gün oldu senin için, takım için?
Bugün biraz çekinceliydik maça çıkarken. Daha doğrusu çekinceliyiz derken zor bir maç olacağını biliyorduk. Eskişehir'in geçen hafta Fenerbahçe'yi yenmiş olması onların özgüvenini arttırıp daha fazla güvenle buraya gelip daha iyi futbol oynayabileceklerini düşünüyorduk. Bunu kırmanın tek yolu baskılı, presli, aynı Bursa maçındaki gibi başlamaktı. Taraftarımızla birlikte gerçekten öyle başladık. Erken golleri de bulunca her şey istediğimiz gibi gitti. Ben takibimize emin adımlarla devam ettiğimizi düşünüyorum. Bütün takım arkadaşlarımı kutluyorum.
Bursa maçındaki performansınızın ardından aranızda neler konuştunuz? Çünkü biz o maçı bir şampiyonluk işi olarak görüyoruz.
Şampiyonluk ışığı sadece maç yani tek bir maçla görünen bir şey değil. Son iki sezonun şampiyonu olarak şampiyonluk ışığı her zaman bizim üstümüzde var. Çünkü son iki sezon şampiyonu olmuş. Şampiyonlar Ligi'nde düzenli olarak oynayan bir takımdaki şampiyonluk ışığı sadece bir maçta değil, isminden dolayı da olması lazım. Biz de bunu gösterdiğimizi düşünüyoruz. Yani biz artık her maça tek tek bakıyoruz. Rakibimizi takip ediyoruz. Emin adımlarla gidiyoruz. İşte yarın onların maçı var. Onları bekleyeceğiz. Yani dediğim gibi biz elimizden gelen her şeyi bu formayı en iyi yerlere taşımak adına sahaya çıkıp görevimizi yapıyoruz.
Gol sonrası pozunu şu anda da koruyorsun. Görüyorum. Bu poz için neler söyleyeceksin?
O arkadaşlarımın içinden gelen bir şey. Öyle yapmak istiyorlar, öyle yapıyoruz. Yarın bir gün başkası başka bir şey yapmak ister. Onu yaparız. Yani onun bir özelliği yok. Sadece böyle geldi, böyle gidiyor yani.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Herkese selam.
Burak.